Oksijen T V ekranlarından herkese iyi akşamlar. Bugün on beş Nisan Çarşamba. Ben Ahmet Soyer Tekin, bölgemizde ve Düzce'mizde yer alan gelişmeleri sizlere aktarmak amacıyla ekran karşısındayım efendim. Biliyorsunuz Covid on dokuz belası hala başımızda ve gitmedi. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca dün bir basın toplantısı gerçekleştirdi. Son rakamları açıkladı. Dün maalesef yüz yedi vatandaşımızı daha bu virüse kurban verdik. Ancak dört bin yedi yüz doksan dokuz vatandaşımız iyileşme gösterdi, taburcu edildi dedi.
Bu sistemli mücadele gözle görülür sonuçlar veriyor. Tablolar dikkatle bakıldığında üstesinden geleceksiniz, direnin diyor.
Son yirmi dört saatteki vaka sayısının dört bin altmış iki, vefat sayısının yüz yedi, toplam vefat sayısının ise bin dört yüz üç olduğunu açıklayan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca,
Bugünkü test sayımız otuz üç bin yetmiş oldu. Test sayısında bu hafta hedefimiz olan otuz bini aşmış olduk. Test sonucu pozitif olan dört bin altmış iki vakamız olmuştur. Böylece toplamda vaka sayımız altmış beş bin yüz on bire ulaşmış oldu. Bugün vefat eden yüz yedi vatandaşımızla birlikte kayıp sayımız bin dört yüz üçü buldu. sekiz yüz kırk iki hastamız da iyileşmiş oldu.
vaka sayılarının tüm dünyada arttığına dikkat çeken bakan bu konuda şu görüşlere yer verdi.
Türkiye'de şu an vaka artışı söz konusu ama artış hızının artık dördüncü haftada düştüğünü çok rahat söyleyebiliriz. Ölüm artış hızının da beşinci haftada başladığını çok net söyleyebiliriz. Ve özellikle burada Türkiye'nin durumu dünyadan farklı seyrediyor. Şu anlamda farklı seyrediyor. Dünyanın hiçbir ülkesinde vaka sayısının artmasıyla birlikte sağlık kuruluşlarında, yani hastaneye yatış, yoğun bakım ve cihaza bağlanan hastaların sayısında bir azalış asla söz konusu değil. Yani vaka sayısı arttığı oranda daha fazla oranda hastaneye yatış oranı artış gösterir. Ve hastanede bu yük giderek artar ve arttığı için de İtalya'da bunu gördük, İspanya'da bunu gördük, Fransa'da bunu gördük, Amerika'da şimdi görmüş oluyoruz. Yoğun bakım yataklarının yetmediği, koridorlarda gerektiğinde entübe edilir tabloları gördük.
Türkiye'de ise vaka artış hızı düşmekle birlikte vaka artmasına rağmen yoğun bakım ve entübe edilen hasta sayısında artık bir duraklamaya, stabilleşmeye girdiğini çok net görüyoruz.
Mecliste grubu bulunan partilerin vekillerinden yerel basına destek geldi. Biliyorsunuz kovid on dokuz salgını nedeniyle yerel basın büyük mali problemler yaşıyor. Burada gazete sayılarının düşürülmesi de söz konusuydu biliyorsunuz. Yani biraz da yarım kapasiteyle çalışıyor diyebiliriz yerel medya. Ümit Yılmaz da bu konuyla ilgili konuştu.
Oysa yerel yayıncılar da tıpkı kamu yayıncıları gibi yayıncılık yapmakta ve vatandaşlarımızın iletişim ve haberleşme ihtiyacını karşılayan özel yayın kuruluşları olarak mesleki görevlerini yerine getirmektedirler.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yerel basın sorunları ve talepleri ele alındı. Mecliste grubu bulunan partilerin milletvekilleri, koronavirüs şartları içinde yerel basının zor şartlar altında özverili bir şekilde çalıştıklarını vurgulayarak mali destek verilmesi gerektiğini dile getirdiler. Yerel basının kamu yayıncılığı yaptığına değinen milletvekilleri konuşmalarında şu görüşlere yer verdiler.
Halkın bu süreçte doğru olarak bilgilendirilmesi, alınan önlemlerin halka ulaştırılmasında en ön safhadalar. Yerel basınımızın çok acil desteğe ihtiyacı var. Hayatlarını tehlikeye atarak görev yapan gazeteciler ve medya çalışanları ücretlerini sağlıklı olarak alamıyorlar. Yerel gazetelerimizin, gazetecilerimizin acilen ekonomik koşullarına yönelik önlemlerin alınması gerekiyor.
Kamu spotu yayınlarını ücretlendirmek suretiyle TürkSat ve RTÜK ile mahsuplaşması, kamu kurumlarının resmi ilan statüsünde olmayan reklamlarına ayrılan bütçenin asgari yüzde otuzu yerel medyaya ayrılması, gazete basımında kullanılan kağıt, kalıp ve mürekkep gibi ithal malzeme maliyetlerinin kur artışlarından etkilenmemeli ve gümrük vergileri tamamen sıfırlanmalıdır.
Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz da diğer milletvekilleri gibi yerel basın sorunlarını ve taleplerini dile getirdi.
Özellikle yerel medya şirketleri KOBİ kapsamında değerlendirilerek kredi garanti fonu imkanlarından faydalanmak, S S K ve vergi borçlarının ötelenmesi, belediye ve il genel meclisi ve encümen kararlarının yerel gazetelerde yayınlanmasının zorunlu olması, valilik duyurularının resmi ilan kapsamında değerlendirilip yerel medyadan duyurulması, dijital dönüşüme ve teknolojik altyapıya yapılacak yatırımların düşük faizle kredilendirilmesi ve destek verilmesi gibi taleplerinin karşılanmasını yerel gazetecilerimiz acilen beklemektedirler diyorum.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'den cezaevlerinde koronavirüsün durumuna dair açıklama geldi. Kapalı cezaevinde hiçbir pozitif vaka olmadığını, ancak açık cezaevlerinde on yedi pozitif vakanın bulunduğunu, bu vakaların üç tanesinin tedavileri sürecinde hayatlarını kaybettiğini ve geriye kalan on dört vakanın on üçünün sağlık durumunun iyi, bir kişinin de yoğun bakımda tedavisinin sürdüğünü söyledi.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, alınan tedbirlerle kapalı ceza infaz kurumlarında pozitif vaka görülmediğini belirtti.
Ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlü ve tutukluların canı, sağlığı, güvenliği devlete emanettir. Onların salgından etkilenmemesi için aldığımız ve personelimizin özveriyle uyguladığı tüm tedbirler sayesinde ilk günden bugüne kapalı ceza infaz kurumlarında pozitif bir vaka görülmemiştir. Sizlerle bir araya geldiğimiz son toplantımızdan bugüne açık cezaevlerinde ise sınırlı sayıda pozitif vaka haberleri aldık. beş açık ceza infaz kurumundan on yedi hükümlüye kovid on dokuz tanısı konuldu. Bunlardan üçü tedavileri devam ettiği sırada maalesef hayatını kaybetti. Kendilerine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Hastanelerde tedavileri devam eden on dört hükümlüden on üçünün sağlık durumu iyidir. Kronik rahatsızlığı bulunan bir hükümlünün tedavisi ise yoğun bakımda devam etmektedir. Sağlık Bakanlığımıza sıkı bir koordinasyonda hastanelerde tedavileri devam eden hükümlerin sağlık durumlarını başsavcılıklarımız, cezaevi savcılarımız, cezaevi yönetimlerimiz an be an takip etmektedirler.
Şimdi çıkıyordu, çıkacaktı, işte neleri kapsayacaktı derken bir ceza infaz yasası var biliyorsunuz. Dün itibariyle resmi gazetede yayımlandı. Yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayıyla ceza infaz yasası kabul edildi. Buna göre, yani bunun amacı da şuydu. Az önce Sayın Bakan Abdülhamit Gül açıkladı biliyorsunuz cezaevlerindeki koronavirüs durumunu. Bunun da, yani bu yasanın biraz daha öne çekilmesinin sebebi aslında içeride oluşabilecek, yani cezaevlerinde oluşabilecek bir salgının da önüne geçmek, oraları biraz e, nüfus anlamında rahatlatmaktı. Bu yasayla birlikte, ceza infaz yasasıyla birlikte toplamda kırk beş bin mahkum tahliye edilmeye başlandı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilen infaz düzenlemesi ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayının ardından resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Resmi gazetenin bugünkü sayısında yer alan kanuna göre terör suçları, örgüt kurmak, yönetmek veya örgüte üye olmak suçları, örgüt faaliyeti kapsamında işlenen suçlar, kasten öldürme suçları, cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlar ve uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçları infaz düzenlemesi kapsamı dışında kaldı. İnfaz düzenlemesinin resmi gazetede yayımlanmasının ardından cezaevlerinde tahliyeler başlarken, tahmini olarak kapalı ceza infaz kurumlarından on beş bin kişi, açık ceza infaz kurumlarından otuz bin kişinin tahliye edilmesi bekleniyor.
Valla ne söyleyebiliriz? İlk önce başta Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere, ikincisi de Sayın Devlet Bahçeli'ye çok çok teşekkürlerimizi sunarız. Minnettarız. O da bizim için gece gündüz çalışan milletvekillerine çok çok teşekkür ediyoruz. Ama bazıları da çok şey etti. Onlar da Allah bildiğini. Artık özgürüz. Özgürüz. Çok şükür. Allah herkese ailesine kavuşturdu. İnşallah bundan sonra da kimse dönü, geri dönüş olmaz oraya. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Evet, yerimi bekliyorum. Mutluyuz. Seviniyoruz. Hükümet biraz iyi yaptı. Normaldir. Yani herkes yaşamak istiyor. Bütün mahkum kaza mahkumlar hepsine razı bir şeylere.
Şimdi burada biliyorsunuz yasanın içerisinde cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlara af yok deniliyor. Ancak orada şöyle bir ayrıntı var. Örnek vermek gerekirse on dört yaşında evlenmiş, on beş yaşında evlenmiş, on üç yaşında evlenmiş kızların daha sonradan işte yaşları büyüdükten sonra onların da rızası alınarak onlarla o dönem birlikte olan kişiler rızasıyla veya değil. Yani sonuçta on sekiz yaşının altındaki herkes çocuktur ve reşit değildir. Yani rızasının olması da çok önemli değildir. Doğru mu? Şimdi maalesef burada birazcık vicdanları sızlatan nokta o oldu. Onlar da faydalandı. Bakalım bunun e, ilerleyen dönemlerde getirisini götürüsünü göreceğiz hep birlikte. Şimdi sıradaki haberimiz. Mecliste grubu bulunan beş partide destek verdi. Neye destek verdi? Sağlıkta şiddet yasasının meclis gündemine alınmasına. Şimdi her akşam işte dokuzda çıkıyoruz, balkonlardan, pencerelerden alkışlıyoruz falan ya. Şimdi doktorlar da ya tıp camiası da şunu söyledi. Kardeşim bizi alkışlama. Beni koru, benim güvenliğimi sağla. Bu meclis gündemine gelen paketle birlikte oradaki hastane çalışanlarına, doktorlara, bütün hastane personeline uygulanabilecek bir şiddet, taciz, sözlü veya fiziki cezalar iki katı arttırılıyor efendim.
Kamu ve özel sağlık kurum ve kuruluşlarında görev yapan sağlık personeli ile yardımcı sağlık personeline karşı görevleri sebebiyle işlenen Türk Ceza Kanunu'nda yer alan kasten yaralama, tehdit, hakaret ve görevi yaptırmamak için direnme suçlarında ilgili kanunlara göre tayin edilecek cezalar yarı oranında artırılacak. Söz konusu suçlarda Türk Ceza Kanunu'nda yer alan hapis cezasının ertelenmesi hükümleri uygulanmayacak. Şiddetin vuku bulduğu sağlık kuruluşunda faile veya yakınına mağdurun verdiği hizmeti verebilecek başka sağlık personeli ve yardımcı sağlık personeli bulunması halinde hizmet ilgili diğer personel tarafından verilecek.
Eski Başka, eski özür diliyorum. Eski Başbakan ve Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu bir televizyon programına katıldı. Ve yıllar sonra bir itirafta bulundu. Şunu söyledi Davutoğlu. Ee, yani ben istifa ettiğim dönemde dedi. Çünkü İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'nun istifasını değerlendiriyordu o sırada. Ben istifa ettiğimde İstanbul İl Başkanı Selim Temurci'nin ona gelip biz sizin genel başkanlığınızdan razıyız, İsterseniz bütün il başkanları istifamızı vermeye hazırız dediğini söyledi. Biz şimdi habere gidelim. Bunun üzerine bir iki cümle konuşmak istiyorum size.
Eski Başbakan ve Gelecek Partisi Genel Başkanı bir T V kanalına konuk olduğu yayında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun istifa sürecini değerlendirirken şok bir itirafta bulundu. Davutoğlu şöyle konuştu. İlk defa söylüyorum burada. Bütün teşkilatlar izin verin sizinle birlikte istifamızı verelim dediler. Dönemin A K P İstanbul İl Başkanı Selim Temurcu, biz dokuz ay önce sizin genel başkanlığınızı onayladık. Tüm illerin il başkanları istifa edecek, arkanızdayız dedi.
Yani tabii burada e, Sayın Davutoğlu'nun yıllar sonra da olsa böyle bir açıklamada bulunmuş olması en azından o dönem yaşananlar hakkında kamuoyunu bilgilendirme adına önemli ve değerli. Ancak Sayın Davutoğlu'nun çözülme sürecinde e, özellikle Suriye konusundaki e, yapmış olduğu bazı majör hataları bu milletin henüz unutmadığını düşünüyoruz. Evet, Düzce Pandemi Kurulu tarafından filyasyon ekibi oluşturuldu. Bakalım nedir bu filyasyon ekibi?
Düzce Pandemi Kurulu tarafından kaynağı yerinde araştırma amaçlı olarak filyasyon ekibi oluşturuldu. Valilik tarafından yapılan açıklamada tüm mahallelerde tarama yapacak olan filyasyon grubu yirmi iki ekipten oluşuyor. Sağlık Bakanlığı'nın aldığı karar doğrultusunda seksen bir ilde koronavirüsün takibi amacına yönelik olarak ekipler harekete geçti. Ekipler öncelikli olarak koronavirüs tespit edilen kişilerin taşıyıcı özelliklerinden yola çıkarak aile bireyleri, yakın çevresini gözetim altına alarak verileri değerlendirecek. Uzman doktorlar tarafından değerlendirilecek verilere göre söz konusu bireyin temaslı kişilere yönelik takip sistemi kurulacak.
Şimdi KOBİ'lerin, bütün esnafların, sanayicilerin kısa çalışma ödeneğine başvurması için bir şart vardı. Neydi o şart? altmış gün boyunca müfettiş incelemesi. O şart kaldırıldı. Sadece işverenin beyanı yeterli olacak.
Çalışan kişilerin ücretlerine ilişkin olarak açıklanan kısa çalışma ödeneğinde değişiklik yapıldı. Buna göre kısa çalışma ödeneği başvurularında altmış gün müfettiş incelemesi şartı kaldırıldı. İşverenin beyanı kabul edilecek. Kanun teklifine göre başvuran herkes koşulları sağlaması durumunda kısa çalışma ödeneği alabilecek. altmış gün müfettiş incelemesine gerek kalmayacak. Aynı zamanda günde otuz dokuz liralık ücretsiz izin ücretine de düzenleme geldi. Bu ücreti işveren tarafından ücretsiz izne ayrılan ve kısa çalışma ödeneği alamayan işçiler alabilecek. Böylece kısa çalışma ödeneği çıkmayan çalışanlara ayda bin yüz yetmiş lira ücret verilmiş oldu. Çalışanların hak kazanması durumunda alabilecekleri en düşük kısa çalışma ücreti bin beş yüz altmış bir oluyordu. Kısa çalışma ücretinin tavan ücreti ise ayda dört bin üç yüz seksen lira.
Düzce'de ağaç sanayi sektöründe faaliyet gösteren Divapan'dan koronavirüsle ilgili açıklama geldi. Firma tüm tedbirleri üst düzeyde aldıklarını söyledi ve koronavirüs pozitif gözüken çalışanlarının hakkında da bilgi verdi.
Düzce'de ağaç sanayi sektöründe faaliyet gösteren Divapan Entegre Fabrikası koronavirüse karşı tedbirleri en üst düzeye çıkardı. Fabrikanın tüm giriş bölümlerinde kontrol noktaları oluşturuldu. Mesai için gelen personelin ateşleri cihazları ile ölçülüyor. Fabrikaya misafir kabul edilmiyor. Üretim aksatmayacak şekilde çalışanlara on beşer gün izinler veriliyor. Divapan'dan yapılan açıklamada fabrikamızda tüm dezenfekte çalışmalarını günlük olarak yapmaktayız. İzinli olduğu sırada çalışanlarımızdan bir kişinin testi pozitif çıktı ve evinde tedavisi sürüyor. İzinli olduğu süre içerisinde fabrikamızda herhangi bir kişiyle teması olmamıştır.
Kıymetli izleyenler, Oksijen T V ekranlarında ana haber bülteninin bugün de sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte sizlerle bu ekranlarda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, evde kalın diyoruz.